Selam arkadaşlar. Video çekişi dördüncü oluyor. Şu an kafam yandı anasını. Son bir buçuk oldu, saat on birde. Bugün Minecraft'ta çalışan modlar nasıl indirilir onu göstereceğim. Bugün Minecraft'ta çalışan bu şekilde modlar nasıl indirilir onu göstereceğim. Yaklaşık yirmi iki mod aradım ve sadece dokuz tanesi oldu. Bir yerde bak. Bak burada. Burada. Burada ne evladı video donuyor. Diyor ki üzgünüz ama şu şekil bir olay oldu. Olmuştur. Tövbe tövbe. Küfür de çektiriyor ha. Sinirden küfür çekiyorum ben bazen. Telefonu. Ne yapayım hocam yani? Bizim de günahımız var. Arkadaşlar bu Minecraft piyasasına eğer buraya gelip ara yerine Lucky Block yazarsanız ilk olarak sizden tarih isteyecektir. Siz yalan tarih yazabilirsiniz. Çok da umurumda değil. Uygulamanın umurunda değil, doğru söyleyeyim. Lucky Block harita harita harita. Lucky Block diye harita siz yükleyeceksiniz. Ben yeniden yükle var bende. Bak bu sevdim bu ekran kaydedici ya. Güzel bu. Bak güzel. Bütün benim ekran kaydı. Bu videoyu çekip atacağım, telefonu kapatacağım. Yandı telefon. Aynı videoyu dördüncü kere çekiyorum. Öyle düşünün siz bir de beni. Abi ağlayacağım ya, aynı videoyu beşinci. Neyse arkadaşlar gene merhaba. Ben Özgür, biliyorsunuz ki. Evet, bugün M C P'ye çalışan modlar. İlk birincisine giriyoruz. Bir saniye hocam. Evet geldim. Buraya gelip arkadaşlar şu şekilde Lucky ilk size şey isteyecektir. Adı nedir? Siz, siz atabilirsiniz. Harita dedim ben ama sanki yanlış oldu gibi. Bu şekilde mod var. Sizde indir diyecektir. Ben indirdiğim için otomatik olarak Minecraft Launcher nokta exe ile giriş. Arkadaşlar bu sürüm, bunları indirmek için hepsinin bir nokta on dokuz nokta elli birin yüksek bir sürümünü kullanmalısınız. bir on dokuz elli birde çalışan bir moddur ama bir nokta on dokuz nokta elli birden alt, alt bir modunuz varsa üzgünüm ki çalışmayacaktır. Ben bir nokta yirmi oynuyorum. Şimdi nasıl oynayacağım? Oynuyorum soranlar olabilir. Açıkçası ben de bilmiyorum. <laughs> Happy Mod'dan baktım. Buldum, indirdim. Evet. Lucky Block Sky Block. Siz bana inanmıyor olabilirsiniz ama siz eğer oynarsanız bu işe yarayacaktır.
Size yemin edebilirim ki. Evet, birincisi Minecraft P ustası. İkincisi ise Minimaps diye bir şey. Şimdi ben size Minimaps'i göstereceğim. Bir saattir aynı videoyu çektiğim için, oyun bana söve söve aynı şeyi çektirdiği için arkadaşlar, bir saattir aynı şeyi çekmek için sövüyorum şu an, biliyor musunuz mu? İçimden şu an ne kadar sövüyorum buna. Sırf bana şey yaptırıyor diye kullanıyorum. Map veriyor diye bedava. İçimden yoksa buna bir söverdim. Yani uygulamaya.
Ramazan heyecanı ve indirim sevinciyle Ramazan Getir Çarşı'da güzel.
Evet. Böyle oluyor arkadaşlar. Çok takmayın siz. Reklam çıkar yani, her uygulamada çıkar. Bir şeyde çıkmaz. Her uygulamada çıkar. Bu da X-Recorder'a benziyor ya. Benim kullandığım X-Recorder diye bir şey var. Benziyor. Buna girince ilk olarak hatırlamıyorum ne isteyecek ama yerinizde olsam All Maps'ten hemen aşağı inerim. Hızlı bir şekilde aşağı iner. Şu map'i indir. Evet, arşiv. Bu çok güzel bir şey değil. Bunu arkadaşlar gelip bu ayalan biliyorsunuzdur zaten. Kerez olamazsınız bu kadar. Üstüne basıyorsunuz. Burada oynamak diyor. İndirip sonra M C P'yi açın diyor. Ve siz M C P'yi otomatik... Sonunda bir şeyle çekebiliyorum ya bunu. Gerçekten çok uğraştım. Yemin ederim size çok uğraştım bunu çekmek için. Hayatımı verdim lan bu videoyu çekmek için ben. Saat on bir buçukta aynı videoyu beşinci kez çekiyorum. Evet. Geldim. Among Us Archive Map adlı map geldi. Bende var olduğu için sileceğim. Üzgünüm. Hepiniz üzgünüm. Bir map daha bak. iki map daha bakmıştım. Onlar nerede? Benim indirilenler kısmında ikisi de. Şu şekilde açacağım onlarla. Geri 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 geri, hadi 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 hadi. Hem tuvaletim var arkadaşlar, hem de yaklaşık on beş dakikalık video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, video üzgünüm edit oldu ama ne yapabilirim? Tuvalete gittim, telefon kapanmış. Üzgünüm, video edit olacak. Ne yapabilirim? Neyse. Gelip arkadaşlar en aşağı ben size zaten göstermiştim Among Us'u. Bir map aramayacağım. Otomatik ana sayfaya bakacağım. Bir saniye. Hatta benim indirdiğim bir, birkaç map var. Onları da indireceğim. Bu ne lan? Bu ne? Döverim seni o Chrome. Senin ağzına ederim. İndirilenlere ben geleyim.
Ramazan heyecanı ve
yirmi kere reklam çıkar biliyor musunuz?
Getir Çarşı'da
Ama yirmi birinci çıkmaz. yirmi kere reklam çıkar. Evet. Üçüncü editimi yapıyorum. Şu an arkadaşlar dünya içeriğini aktardı.
Yok. Tamam, kabul et. Giremem ki ben sunucuya. Bir saat sonra girerim oğlum. Hadi bunda edit olmasın. Axe Recorder'da. Döve döve kırarım Axe Recorder'ı. Arkadaşlar bu da çok güzel çalışır. Ben istiyorsanız uygulamaların isimlerini de verebilirim de. Göstererek daha kolay yapayım diyorum ama önce uygulamaların isimlerini vereyim çünkü gerçekten burada gördüğünüz gibi uygulamayı indirdiğinizde ben buradan skinleri çok sevdim. Pardon, bu değil de öbürüydü. Çünkü öbüründe inanılmaz bir şey oldu. Texture Seeds. Bu da güzel, indirdim. Gerçekten güzel bir şey. Bu ne lan? Bu da güzeldir. Bundan sonra Mods for M C P. Hatta şu şekilde ismini göstereyim. Uygulamaları. Mod M C P yazıyor. Çık. Hayatımı kararttı biliyor musunuz bu uygulamalar? Göstereceğim diye bu galiba üçüncü falan editim oluyor. Kayıt durduruldu arızasını ağzına ettiğimin arıza. Axe Screen Recorder bir ara güzel gitti. Gitti sonra Axe Screen Recorder.
Good people, Opera G X Mobile, a gaming
Şarja takayım. Evet bakın ben Squid Game. Evet bakın. Popüler skin'de bunlardan direkt F NAF skin'i indirdim ve gerçekten yüz otuz yedi tane skin indirdi otomatik olarak. Yani ben öyle bir şey olacağını hiç düşünmedim ama. Tüm. Ne yapayım? Seksi ne ya? Ben bunu en çok arkadaşlar siz bunu skin için kullanın. Texture pack'ler de güzel. Add-on'lar da. Evet bu artı on sekiz bir filmi JoJo's. Ben bunu skin için kullandım. Kanıtı var. Kanıtı var inanmayan için. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Kanıt var. Kanıt var. Bayağı uğraşacağım arkadaşlar. Bayağı teknik sıkıntı veriyor çünkü. Ve videoyu editlemem gerekecek. Editlerken video yani galiba beş şey falan editlemek telefon telefon az biraz ölebilir belki.
Büyük ihtimalle ölecek zaten. İstesem de istemesem de ölecek telefon. Telefon sus, seni zorlamayacağım. Bu ne lan? Şu an telefon yan tutuyor. Bu videoyu editleyip YouTube'a atayım, yemin ederim ki size. Arkadaşlar bir daha telefona dokunmayacağım. Hadi lan. Heh. Soyunma odası. Şak. Hepsi var. Bak. Night. Mondrop var. Bu ne? Şey Foxy. Hayvan ağzı. Venom gibi şeyler var. Telefonu hiç zorlayasım yok, biliyor musunuz mu? Edit'i bile sonra yaparım. Sıra bunda. Aslında arkadaşlar benim hiç gösteresim yok. Şu an telefon zaten yanacak. Bunun ismi arkadaşlar Addons yazıyor. Bunun ismi
Oo, Wednesday Addams'ı mı izliyorsun çocuk?
Addons. Bunun ismi, biraz bekleyeyim. Mod for Magic. Aslında bunlar videoyu durdurarak bakabilir. Da Mods Maps Skin for Minecraft. Ve son olarak M C P Addons. Arkadaşlar siz durarak yaparsanız hepinizi çok seviyorum kankilerim. Biyo biye. Dur lan, lan dur.